Elimizde yarıçapı 10 cm olan bir cam küre var. Bu kürenin kırılma indisi 1,5 olan bir malzemeden yapıldığını biliyoruz. Kürenin 30 cm uzaklığında da bir cisim olduğunu varsayalım. Bu cisme de O diyelim. Buna göre cismin görüntüsünün hangi noktada oluşacağını bulmamız gerekiyor. Optikle ilgili çoğu soruyu çözerken ilk olarak verilenleri çizmemiz gerekir. Bunu sizin için önceden çizmiştim. Görüntüyü bulmamız gerektiğinden birkaç tane ışın demeti çizerek başlayabiliriz. Işınlardan birinin buradan, diğerinin de bu noktadan geçtiğini varsayalım. Bu ışın kırılmaya uğramadan ilerler. Bu ışınsa kırılır. Ancak bu ışının ne kadar kırılacağını bilmemiz şimdilik mümkün değil. Bunu şimdilik bu şekilde gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi ışın demetleri eğri bir yüzeye çarpıyor. Bu sayede burada eğri yüzeyde bir kırılma olduğunu söyleyebiliriz. Eğri yüzeyde kırılma deyince de aklıma tek bir formül geliyor. O da eğri yüzeylerde kırılma formülü. Önceki videoda bu formülün ne olduğunu görmüştük. KO değeri kırılan ışının bulunduğu ortamın kırılma indisini ifade eder. GO değeri ise ışının geldiği ortamın kırılma indisini ifade eder. V görüntü uzaklığı, U cisim uzaklığı ve R de eğrilik yarıçapı. Şimdi bu değerlerin soruda verilip verilmediğine bakalım ve verilenleri yerine yazalım. Değerleri yerine yazarken işaretlerini doğru yazmamız gerekiyor. Bu durumda her zaman buradaki P noktasını yani tepe noktasını başlangıç noktası olarak alırız. Gelen ışının yönünün de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Bu örnekte sağ taraf pozitif olur. Çünkü gelen ışının yönü sağ tarafa doğru. Bu durumda sağ taraftaki bütün noktalar pozitif. Sol taraftaki bütün noktalarsa negatif olur. Şimdi de formülden yola çıkarak sorumuzu çözelim. Buradaki kırılma ortamının indisi 1,5. Hatırlarsanız kırılma bu noktada gerçekleşiyor. O zaman KO değeri 1,5'e eşit. Bu değeri de görüntü uzaklığına bölmemiz gerekiyor. Ancak bu değerin ne olduğunu henüz bilmediğimiz için V diyelim. Eksi GO değeri yani gelen ışının bulunduğu ortamın kırılma indisi. Soruda verilmediğinden burayı boşlukta ya da havada 1 olarak varsayalım. Yani burası 1 bölü cisim uzaklığı olur. Peki cismimiz ne kadar uzaklıkta? 30 santimetre. Ancak burada dikkatli olmakta fayda var. Çünkü cismimiz negatif tarafta. Yani burası eksi 30 olur. Bu ifadenin neye eşit olduğuna bakalım. KO eksi GO. Yani 1,5 eksi 1'den burası 0,5 gelir. Bölü eğrilik yarıçapı. Yarıçapımız 10 santimetreye eşit. Yarıçapı yerine yazarken dikkatli olalım.
Merkezin bu noktada olduğunu görüyoruz. C ile gösterelim. Yani merkez pozitif tarafta. Bu durumda yarıçap da pozitif olur. Kısacası eğrilik yarıçapını bulurken merkezin nerede olduğunu bulmamız gerekir. Buna göre artık denklemimizi çözebiliriz. Videoyu durdurarak bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Burası 1,5 bölü V artı 1 bölü 30 olur. Bu ifadenin de yani yarım bölü 10'un da 1 bölü 20'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yarım dediğimiz şey aslında 1 bölü 2. Denklemi burada yeniden yazalım. Bu durumda 1,5 bölü V ifadesi neye eşitmiş bakalım. İki taraftan da 1 bölü 30 değerini çıkarabiliriz. Burası 1 bölü 20 eksi 1 bölü 30 olur. Ortak payda olarak 60'ı alabiliriz. Bu durumda burası 3 eksi 2 bölü 60 yani 1 bölü 60 olur. Bu durumda V değeri 60 çarpı 1,5 ifadesine eşit. V'yi aynı renkle yazalım. Evet, 60 çarpı 1,5 yani 90 santimetre. Bunu santimetre cinsinden yazdık çünkü cisim uzaklığı ve yarıçap santimetre cinsinden verilmiş. Böylece sonucu bulmuş olduk. 90 santimetre. Şekil üzerinde çizerek gösterelim. Buradan 90 santimetre çizeceğiz. Unutmayın, uzaklıkları her zaman tepe noktasına göre yazmamız gerekiyor. Yani artı 90 bu tarafta yer alır. Bu noktadan 90 santimetre uzakta. Yarıçap 10 santimetre olduğundan burası aslında 20 santimetre. Bu durumda 90 santimetre şurada bir yerde bulunur. Yani bu iki ışın bu noktada kesişir. Sizce sonucumuz bu mu yoksa işlem daha bitmedi mi? İsterseniz videoyu durdurup bir düşünün. İki ışın demeti burada kesişmeden önce aslında buradaki ikinci yüzeye çarpar. Sonuç olarak da bir kez daha kırılacaklarından cevabımızın 90 santimetre çıkması mümkün değil. Bu durumda aynı formülü ikinci yüzeye de uygulamamız gerekir. Biraz aşağı kaysak iyi olacak. Sizin için ekranımızı önceden hazırladım. İşte burada. Tek yapmamız gereken aynı formülü kullanmak. Çünkü yüzeyimiz hala eğri bir yüzey. O halde aynı formülün ikinci yüzey için nasıl olacağına bakalım. Bu durumda burası yeni tepe noktası olur. Burayı artık tepe noktası olarak alamayız. Çünkü artık bu yüzeye geçtik. Videoyu burada durdurarak sonucu kendiniz bulmayı da deneyebilirsiniz. Peki, kırılmanın gerçekleştiği ortam neresi? Bu sefer ışın bu noktada kırılır, değil mi? Tam olarak nasıl kırıldığını bilmiyoruz ancak önemli değil. Burada bir yerlerde kırıldığını bilsek yeter. Yani bu sefer dışarıdaki ortam kırılma ortamı olur. O zaman dışarıdaki ortam 1'e eşit. Değerleri yerine yazalım. Burası 1 bölü görüntü uzaklığı olur. Bu oluşan son görüntü olmadığından bu uzaklığı henüz bilmiyoruz. Eksi gelen ışığın bulunduğu ortam. Bu sefer bu ortam burası olur. Şu ışınlar bu yüzeye gelen ışınlar. Diğer ışınları göz ardı edebiliriz. Çünkü onlar ilk yüzeye gelmişti.
Şu anda sadece ikinci yüzeyle ilgileniyoruz. Bu durumda ışınlar camın içindeki bu ortamda yer alır. Yani GO değeri 1,5'e eşit. Bölü cisim uzaklığı. Peki cismimiz nerede? Cismin aslında burada olması gerektiğini düşünmüş olabilirsiniz ama burada dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bu ilk yüzeydeki cismimizdi. Şu an ikinci yüzeydeki cismi bulmamız gerekiyor. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Cismimiz gelen ışınların kesiştiği noktada yer alır. İlk yüzeye gelen ışınlar bunlardı ve kesiştikleri noktada cismimiz vardı. Ancak ikinci yüzeye gelen ışınlar bunlar. Peki bu iki ışın nerede kesişiyor? Işın demetlerinin geldiği yöne bakarsak geride kesişmediklerini görürüz. Ancak ışınların ilerlediği yöne baktığımızda bu noktada kesişeceklerini söyleyebiliriz. Bu durumda burası cismimizin yeni konumu. Yani ikinci yüzeyde cismimiz burada yer alıyor. Işınların bu noktada kesiştiğini düşünmenin kulağa biraz tuhaf geldiğinin farkındayım. Ancak bunun pek de bir önemi yok. Işınların kesiştiği noktada cisim olur diye bilsek yeter. Aslında bu sanal cisim olarak adlandırılır. Çünkü aslında cisim o noktada bulunmaz. Ancak bu önemli değil. Biz onu cisim gibi düşünelim. Peki cisim uzaklığı kaç? Burada da dikkatli olmamız lazım. Bu uzaklık 90 santimetreye eşit olabilir mi? Hayır. Cisim uzaklığını bulurken bu uzaklığı her zaman tepe noktasına göre hesaplamamız gerekir. Peki burası tepe noktasından ne kadar uzaklıkta? Burası 90 santimetre. Burası da 20 santimetre. Bu durumda yeni cismimizin 90 eksi 20'den tepe noktasına 70 santimetre uzaklıkta yer alacağını söyleyebiliriz. Unutmadan burada da işaretlere dikkat etmemiz lazım. Gelen ışınların yönünün pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman tepe noktasının sağındaki her nokta pozitif. Bu durumda bu noktaların hepsi pozitif. Tepe noktasının solundaki her noktada negatif. Bu durumda burası negatif oldu. Yani cismimiz pozitif tarafta. Şeklin şu an biraz karmaşık göründüğünün farkındayım ama dediğim gibi cismimiz pozitif olur. Bu durumda burası 1,5 bölü 70 olur. Bu ifade de neye eşitmiş bakalım. 1 eksi 1,5'tan burası eksi 0,5 olur. Bölü R. R noktasını merkez olarak düşünebiliriz. Buradaki merkez artık negatif tarafta olduğundan işaretleri belirlerken dikkatli olmakta fayda var. Bu durumda R negatif. Anladınız değil mi? Şimdi burayı tepe noktası aldığımız için merkez negatif tarafta kalmış oldu. Evet, eksi 10. Bu denklemi çözerek oluşacak son görüntüyü bulabiliriz. Videoyu bu noktada da durdurarak bunu kendiniz bulmayı deneyebilirsiniz.
Bu durumda 1 bölü V ifadesi neye eşit? Her iki tarafa da 1,5 bölü 70 ekleyelim. Sağ taraftaki negatifler birbirini götürür. Yani burası 1 bölü 2 bölü 10'dan 1 bölü 20 çıkar. Bu ifadeyi de 1,5 bölü 70 ile toplamamız gerekiyor. Buranın ekokunu bulalım. 70 ve 20'nin en küçük ortak katı 140. O zaman burayı 7, burayı da 2 ile çarptık. 2 çarpı 1,5 de zaten 3'e eşit, yani artı 3 diyoruz. Bu durumda burası 10 bölü 140 olur. Yani oluşan son görüntünün uzaklığının 1 bölü 14 işleminin tersi, yani 14 santimetre olacağını söyleyebiliriz. Böylece sonucu bulmuş olduk. Şimdi bu noktanın nerede olduğuna bakalım. Pozitif tarafta bu noktadan 14 santim uzaklıkta olması gerekiyor. Yani burada bir yerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 14 santimetre. Böylece ışının kırıldıktan sonra bu şekilde ilerleyeceğini öğrenmiş olduk. Yani iki ışın bu noktada kesişecek. Evet, bu genel formülü uygulayarak bu tarz soruları çözebilirsiniz. Birden fazla yansımanın olduğu durumlarda ilk olarak birinci yüzeyde oluşan görüntüyü buluyoruz ve bu görüntünün ikinci yüzeyde cisim işlevi göreceğini unutmuyoruz. Burada üçüncü bir yüzey olsaydı da aynı formülü kullanabilirdik. Bu durumda burası bir sonraki yüzeyde cisim işlevi görürdü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.